Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili yay burçları için tarot açılımı yapacağız. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir dostlar. Ben şimdi kartlarımı kanalıma abone olan ve videoyu beğenen sevgili yay burcu dostlarım için niyetlenerek karıştırıyorum. Maddi durumunuzla alakalı kartların vereceği mesaj için niyetleniyorum. Siz de benimle aynen bu şekilde niyetlenebilirsiniz ben kartları karıştırırken. Bakalım sizin için mesajlarımız neler bugün? Bu arada bu video sizin karşınıza ne zaman çıktıysa, siz bu videoyu ne zaman izlediyseniz bilin ki dostlar bu video size o zaman bir mesaj vermek istiyor. Şöyle kartlarımı kenara alıyorum dostlar. Şimdi bu 5 kartımı da alıp karıştıracağım sizinle birlikte. Siz de niyetlenirken aynı şekilde. Bir bakın, hissedin neler hissediyorsunuz. Şöyle. Şimdi ilk kartımızın mesajıyla başlıyoruz. İlk kartımız para dokuzlusu dostlar. Para dokuzlusu kartının çıkması maddi anlamda rahatlığa erişeceğiniz ama tam olarak elde edemediğinizi söylüyor. Yani yakın zamanda maddi rahata erişmenizle alakalı güzel bir haber alacaksınız. Bu uğraştığınız bir iş, eğitim hayatınızla alakalı uğraştığınız bir amaç edindiğiniz bir olay ya da kariyerinizle alakalı amaç edindiğiniz bir durum olabilir. Buna yakın zamanda ulaşacağınızı, kısmetlerinizin açık olduğunu belirten bir kart. Bu arada eğitim anlamında, normal para durumunuz anlamında, ekonomik durumunuz anlamında ya da iş hayatınızla alakalı, kariyerle alakalı niyetlenebilirsiniz. Ben hepsinin anlamını söyleyeceğim. Şimdi dostlar, kupa onlusu kartımızın çıkmasıyla birlikte aslında düşündüğünüzden çok daha fazla kısmetin size gelmesi söz konusu. Hem ruhsal olarak rahatlayacağınızı hem de maddi anlamda rahatlayacağınızın haberini size güzel şekilde verebilirim. Amaçlarınıza ulaşacağınızı ve bundan sonra da yeni amaçlar koyacağınızı görüyorum. Çünkü istediğiniz yükseklikteki maddi rahatlığa, iş rahatlığına ya da kariyer seviyesine, statüsüne ya da eğitim anlamında istediğiniz seviye okula ulaşacaksınız. Çok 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 yakında. Bunun ardından da yeni hedefler koyup hiç böyle gerilemeye ya da yerinde saymaya hiç böyle durmadan devam edeceksiniz yolunuza. Bunun haberlerini veriyor yani bize. Sürekli çalışma halindesiniz. Hayatınızda maddi anlamda yakın zamanda bir devrim gerçekleşecek diyebiliriz. Çünkü mesela şu anda tam olarak bir rahatlığınız yoksa ya da kendinizi garantiye aldığınızı düşünemiyorsanız yakın zamanda gerçekten sizin için çok güzel haberler geliyor. Bu haberlerle birlikte maddi anlamda da kısmetler gelecek. Eğitim anlamında da kısmetler gelecek, kariyer anlamında da kısmetler gelecek. Dediğim gibi emellerinize ulaşmanıza çok çok az kaldı. Bu emellere ulaştıktan sonra da önünüze yeni hedefler koyacağınızı, bunlar doğrultusunda ilerleyeceğinizi görüyorum.
Gerçekten aklınızın hayal edemeyeceği derecede yüksek mertebelere ulaşacaksınız. Bu videoyu izleyen yay burçları. Bu video size ne zaman çıktıysa o zaman size bir mesaj veriyordur. Daha sonrasında hani içinizden gelir dersiniz ki ben şu videoyu izlemek istiyorum. Bu video o zaman da size mesaj verebilir. Yıllar yıllar geçse de. Çünkü arkadaşlar tarot şaşmaz. Ben bunu biliyorum. Gördüğümüz üzere arkadaşlar çok güzel. Gerçekten kısmetleriniz kapıda. Bu şu anki düşündüğünüz hedeflerinize zaten ulaşacaksınız. Onu bir söyleyelim. Onun mesajını kartlar verdi. Ama bundan sonra şu an belki hiç düşünmediğiniz derecede üst mertebelere ulaşacağınızı, düşünemediğiniz derecede maddi rahatlığa ulaşacağınızı ve eğitim anlamında da çok güzel akademik kariyer elde edebilmek için imkanlarınızın olduğunun haberini verebiliriz dostlar. Gayet güzel görünüyor. Dediğim gibi şu anki isteklerinize kavuşuyorsunuz. Yani kısacası dostlar sadece hedeflerinizi elde etmekle kalmayıp buna çok çok daha yeni, çok çok daha üst seviye hedefler koyacağınızın haberini de size verebilirim. Şimdi dostlar kartlarımı topladım. Sizin ilişki durumunuz için karıştıracağım. Sevgili yay burçlarının aşk durumu için niyetlenerek kartlarımı karıştırıyorum. Şöyle. Siz de bu sırada niyetlenebilirsiniz. Ben kanala abone olan ve videoyu beğenen sevgili yay burçlarına niyetleniyorum. Siz de aynı benim gibi niyetlenebilirsiniz dostlar. Kartlarımı şuradan şöyle. Şunları kenara topluyorum dostlar. Şimdi bakalım bu kartlarım bana sizinle alakalı ne mesajlar verecek ve geleceğinize dair de aynı şekilde ne mesajlar verecek görmüş olacağız. Ben kartları şöyle karıştırırken sizden ricam lütfen bir niyetlenin, gözünüzü kapatın. Şu an ilişkide olduğunuz kişiyi düşünün, geçmiş ilişkilerinizi düşünün, gelecekte nasıl bir ilişki bekliyor bu soruyu sorun arkadaşlar evrene karşı ve ardından videoyu izlemeye geçin. Şimdi ilk kartımın verdiği mesaj ve enerjiyle birlikte başlıyoruz. İlk kartımızın verdiği enerji bize aşk yolunda gerçekten güzel adımlar atmanın başlangıcında olduğunuzu söylüyor. Kendinizden emin olduğunuzu, acemilik ve benzeri durumların olmadığını, kime güvenip kime güvenmemeniz konusunda gerçekten bilgi sahibi olduğunuzu şöyle yakından da göstereyim siz de görün. Ne yaptığını bilen, gerçekten ilişki açısından olgun adımlar atan bir yapınız olduğunu ve bu yapının gerçekten sizi hani daha güçlü kıldığını, yani aşk konusunda da yanlış adımlar atmamanızı sağladığını söyleyebiliriz dostlar. Diğer kartlarımın enerjisiyle birlikte devam ediyoruz.
Bu kartımın enerjisi zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar bir aile figürü var. Aile figürünün olmasıyla birlikte sizin gerçekten ilişkinize sahip çıkan, ilişkiyi büyük bir olgunlukla karşılayan az önceki kartımla aslında bağlantılı fark ettiyseniz dostlar. Şöyle kameram netlemedi bir türlü. Siz de görebilin istiyorum kartları net şekilde. Gerçekten eğer aile kurmayı hedefliyorsanız ve şu anki ilişkinizde ciddiyete yani gitmeyi istiyorsanız arkadaşlar öyle bir yol var önünüzde. Bunu yapabilecek güce ve olgunluğa sahipsiniz. Eğer evliyseniz de mesela tekrar bir çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız ama emin olamıyorsanız sizin çocuk sahibi olduğunuzda gerçekten ailenize bağlı olacağınızı, çocuklarınıza iyi bir annelik veya babalık yapacağınızın haberini verir. Hiç ilişkiniz yoksa da sizin gerçekten yakın zamanda ciddi bir ilişkiye başlayacağınızın haberini veriyor. Bir flört durumu gibi değil, sadece konuşmak gibi değil. Gerçekten birbirinize güveneceğiniz, belki ruh eşinizi bulacaksınız ve onunla bir yola çıkmak isteyeceksiniz. Yakında bir ilişki görünüyor dostlar. Diğer bir kartımın enerjisiyle birlikte başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer bir kartımın enerjisine baktığımızda aslında birazcık güneşe arkanızı döndüğünüzü, birazcık karamsar düşüncelere sahip olabileceğinizin haberini veriyor. Bu şu anki durumunuz için geçerli olabilir ya da bir hafta mesela bu şekilde geçebilir. Bu videoya ne zaman rastladıysanız bu sizin için geçerlidir dostlar. Bazen böyle birazcık olumlu olan şeyleri bile olumsuz görebiliyorsunuz. Hani tamamen bir olumsuzluk söz konusu değil ama önünüze gelen kısmetleri, belki ilişkiniz yoksa mesela önünüze gelen kısmetleri hemen böyle bir kalemde siliyor olabilirsiniz. Bu hani çok iyi bir şey değil. Etrafınızdaki kısmetleri değerlendirmenizi söylüyor bu kart size arkadaşlar. Evliliğinizle alakalı alacağınız kararlarda eşinizle gerçekten seviyeli bir şekilde konuşabileceğinizin haberini veriyor. İyi iletişim kurabileceğinizin haberini veriyor. Fazla dominantlığa gerek yok diyor. Karşı tarafın da fikrini alın diyor. Bu kartımızın enerjisi bu şekilde. Diğer bir kartımızın enerjisine baktığımızda etrafınızdaki insanların bu şu anki ilişkiniz konusunda ya da gelecekteki ilişkiniz konusunda sizi destekleyeceğinin haberini veriyor. Yani etrafınızdaki arkadaşlarınıza yüksek ihtimalle bahsedeceksiniz bu kişiyle tanıştığınızda veya şu an birisinden hoşlanıyorsanız veya evliyseniz veya sevgiliyseniz. Nasıl olursa olsun dostlar, hepiniz için niyetlendik. Hepiniz için bu kartlar. Gerçekten etrafınız tarafından desteklenen bir ilişkinin olacağı söyleniyor. Şu anki ilişkiniz ya herkes tarafından destekleniyor ya da ilişkiniz olduğunda herkes tarafından desteklenecek. Yani aile yapısı olarak, arkadaş yapısı olarak gerçekten etraftan böyle gıptayla bakılan çok güzel bir ilişki görünüyor.
Para ikilisi kartımın çıkmasıyla birlikte ikilemde kalabilme durumu olabilir. Yani bu kişiyle bir adım atmalı mıyım, atmamalı mıyım gibi bir düşünce olabilir. Ama bu düşüncenin gerçekten çok fazla kafanızı karıştırmasına izin vermemelisiniz. Çünkü siz zaten ne yapmanız gerektiğini çok iyi bilen bir yapıya sahipsiniz. İç sesinizi dinlediğiniz takdirde gerçekten ne yapmanız gerektiğine karar verebilen güçlü bir yapınız var. Ön sezileriniz kuvvetli. Yani bir karar almanız gerektiğinde ilişkinizle alakalı gerçekten siz ne yapmanız gerektiğini en iyi bilen insan olacaksınız. Yani başka birilerinden çok fazla fikir almanıza gerek olmayacak. Çünkü siz zaten her şeyi büyük bir olgunlukla karşılayan, her şeye dıştan bakabilen, ilişkinin içinde olmanıza rağmen ilişkiye dışarıdan baktığınızda diğer insanların gördüğü şeyleri siz de görebiliyorsunuz. Objektif olabilen bir yapınız var. Bu yüzden ilişkinizle alakalı kararları gayet hayrınıza olacak şekilde alacağınızı görüyorum. Son kartımın verdiği mesajla birlikte para dokuzlusu kartımız çıktı dostlar. Para dokuzlusu kartımız ilişkinize verdiğiniz emeği gösterir. Gerçekten çaba sarf etmişsiniz. Bu zamana kadarki deneyimleriniz, tecrübeleriniz, kötü insanlar, iyi insanlar hepsinden birer bir şeyler öğrenip şu anki ilişkinizi aslında var etmişsiniz veya edeceksiniz. Geçmişe baktığınızda hani size belki dürüst olmayan insanlar denk geldi. Belki üzüldüğünüz noktalar oldu. Belki hep yanlış insanlarla tanıştınız. Ama şu anki ilişkinize baktığımızda veya şu an olacak ilişkinize, yakında olacak ilişkinize baktığımızda ilişkinize alakalı bütün yılların tecrübesini, hani istiyorsanız genç yaşta olun, istiyorsanız yani büyük bir yaşta olun biraz daha, hiç fark etmez. Gerçekten tecrübelerinizi böyle dikkate alacaksınız. Geçmişte yaşadıklarınıza bakacaksınız ve ondan sonra bu insan acaba bana yalan söyler mi, söylemez mi? Bunun çok fazla ikileminde olmayacaksınız. Çünkü sizin sezileriniz, ön sezileriniz ve tecrübeniz size her zaman yardım edecek. İnsanları artık çok iyi tanıyorsunuz. İnsan sarrafı olmuşuz derler ya, sizde öyle bir yapı var. O yüzden sizin gerçekten ikili ilişkilerinizde inanılmaz sağlam adımlar attığınızı ve çok güçlü olduğunuzu söyleyebilirim dostlar. Aşk açısından ilişkisi olmayanlara dediğim gibi toparlayacak olursak çok yakında bir ilişki var. İlişkisi olanların birbirine bağlanacağı, daha ciddiye gideceği, birbirlerine güvenlerinin artacağı, sadece ikilemde kalacağı ama hangi yolu seçmesi gerektiğini bileceksiniz zaten. Sadece küçük bir ikilemde kalmak var. Onu da siz zaten doğru yolu bileceksiniz dostlar her zaman. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok ilişkinizle alakalı. Sadece fazla dominant olmamaya çalışın. Karşı tarafın sözlerini dinlemeye çalışın. Önümüzdeki günlerde bu tarz şeyler yaşayabilirsiniz. Evli olanlar için de yine aynı dediklerim geçerli ilişkisi olanlarla dostlar. Şimdi bir de son olarak duygusal anlamda ya da ruhsal anlamda evren size nasıl bir mesaj verecek diye kartlarımı alıp karıştırmak istiyorum. Son olarak evrenin mesajını da alalım dostlar.
Şöyle. Bakalım bugün yay burçlarına mesajımız ne benim kartlarımdan. Şöyle kanala abone olan ve videoyu beğenen sevgili yay burçları için mesajımız. Mesajımız önünüze gelen kısmetleri değerlendirmeniz. Yakında güzel kısmetler gelecek. Maddi açıdan kısmetler var, aşk açısından kısmetler var, dostlar açısından kısmetler var. Bir süre gözlemleyeceğinizi ve güzel yerinde kararlar alacağınızı görüyorum. Aynı zamanda bu kartım size acele etmeyin, gerçekten iyi düşünün diyor. Bakalım doğru yolu kesinlikle bulacağınızı söylüyor. Şu anda mesela kafanıza, ben bunu dediğim an kafanıza bir şey takıldı şu an. Dediniz ki acaba bu konuyla alakalı mı? Ben bu konuyu çok düşünüyorum. Bununla alakalı ne yapacağımı bilmiyorum. Hani en güldüğüm, eğlendiğim anımda bile hani aklımın bir köşesinde bu soru beni yiyip bitiriyor. Yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım, ne yapmalıyım? Bununla alakalı gerçekten iyi bir yani yatırım yapacak olabilirsiniz. Bir yere taşınacak olabilirsiniz. Şu an kararınız neyse. Bir karar var ama birazcık korkuyorsunuz ve gözlemliyorsunuz. Doğru zamanı arıyorsunuz. Doğru mekan arıyorsunuz. Bununla alakalı kartlarım size acele etmemenizi, doğru yolu eninde sonunda bulacağınızı, kendinizden emin adımlar atacağınızı ve canınızı gerçekten sıkmamanız gerektiğini söylüyor. Gayet güzel dostlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepiniz için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizi Instagram ve Twitter sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Veya yine aynı şekilde hani abone olup YouTube'dan da takip edebilirsiniz tabii ki. Yorumlarınızı bizimle paylaşıp destek olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.